Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Yiğit var yanımda, Emir var. Emir'le yine biz aynı takıma geldi. Hepimiz aynı takımdayız.
Ben de. Tam üçümüzüz, sıkıntı yok.
Aha çıktım. Emir arkana baksana bir.
Biraz bize de kill salın kardeş. Ben nereden?
Ne diyorsun lan?
Nasıl headshot yemez lan o adam? Headshot.
İnternet gitti ya.
Kimin?
Uy headshot.
Adam uçuyor, adam uçuyor.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Ninja yıldızı ne abi? Ninja yıldızı ne?
Aha aldım.
Silah kurmuş ya. Of.
Heh, tamam aldım.
Da Vinci. Siktir. O adam
Emir şşt. Küfür yok.
He? Orayı montajlarsın, orayı kesersin.
Ya sus sus sus. Yokmuş gibi davran, yokmuş yokmuş.
Tam öldü. Ne lan? Oğlum ben o adama nasıl bir kere bile sıkamadım.
Abi 46 canı kalmış adamın.
Beyler neredesiniz?
Ay siktir.
Beyler asist yapınca da silah değişiyor, biliyor muydunuz?
Evet.
3'te 3. Nasıl tek yemez? Hile. Hileyi hile bak.
Sen hile misin?
Ben hile değil. Sen hilesin.
Hayır.
Baz. Ben.
Ice Stars ne lan? Aa aldım lan Ice Stars'ı. Kanka kanka.
Arkadaşlar videoya like ve abone olmayı da unutmayın ha.
Aynen ya, düşüyorum. 9 abone düşmüşüm. Emir sen mi çık dedin?
Ne?
Neyse boş ver, boş ver.
Abi ne oluyor ya?
Bu arada Mert Boss diye bir kanal var arkadaşlar.
Abi bana
O kanala da abone olmayı unutmayın.
he, silah değişti.
Erenay onu açıklamaya koyacak.
Yo, koyacağım.
Mert Boss dedim ya.
Tamam, koyacağım.
Tamam, koyacaksın.
Koyacağım.
Koyacaksın.
Koyacağım.
Koyamayacaksın.
Niye?
Koyamayacaksın.
Koyacağım.
Yiğit sakın bitirme oyunu.
Ah, roket attı adam.
Yiğit 31 kill.
Aferin Yiğit.
Eyvallah.
Yiğit, Golden Knife'san bitirme lan.
İçinde golden var.
Aa!
Ah, bıçaklayamadım.
Aa, Yiğit çok öldüğünden şeyden çıkabilirsin.
Durun gençler, bari 3. olayım ya.
Abi nasıl ben 17'yim?
Arkaladı. Benim bıçağım.
Aa, adam Golden Knife mı? Golden Knife mı lan o adam?
Ah!
Adam Golden Knife'e geçmiş olabilir beyler. Geçti.
Oğlum 4 kişi de Golden Knife var lan.
Aha. Bizimki aldı.
Aha. Dede kale.
İkinciyim.
Look.
Bu oyunda bunny yapma olsaydı keşke. Ne güzel oldu.
He, baksana. Parkur style'lı koyun.
Assault, assault.
Hangisi? Boluver. Boluver. Free for all bir de. İki tim ne oğlum?
Standart bir.
Assault, oley, assault, oley.
Aa, oğlum iki team gelince neden herkes iki kişi olmuyor ki?
Kırmızıyım. Kim geldi bana?
Ben de kırmızıyım.
Ben maviyim, hadi. Hadi ben tekim, hadi. Hadi. Hadi bir sefer de biz.
Ben bu map'i biliyorum. Çok bilmiyorum ama görmüşüm.
Bakayım, aynen siz benim karşımdasınız gençler. Ben şu sahil var ya, ben orayı seviyorum ya. Bekledim.
Asist aldım ama.
Yiğit ben öldürme kardeş.
Bakacağız. Beni öldürdü ya adam. Oldu biraz.
Emir mi lan bu?
Erenay.
Emir mi lan o?
Evet.
Kanka ben başka doktor vardır diye sıktım lan.
Oğlum başka doktor sizin takımda.
He.
Lan 9 canım var.
Emir'i gördüm.
Nasıl ölmez lan o adam? Adam canı yenilemeseydi ne güzel ölecek.
Uy. Double kill.
Oğlum bizim base'e gelmeyin la.
Abi bunda tek mermi hakkım var.
Aa yok.
Tek mermiye giderse gider. Gitmezse sağlık olsun, ne diyeyim.
Abi Krepal Nutel öyle bir şey adam.
Ah, bıçak atamadım. Adam bıçak atıyor.
Aa Emir'i gördüydüm.
Ama karambit.
Vurmayacağım ama.
Abi ya benim yakından insanlara.
Oy. Abi Emir beni kesti ya.
Anam ben seni nasıl kestim lan? Salladım oraya bir şey. Seni kestim.
Kanka pompalıyla yanlışlıkla mermiler sekti, kestim.
Aa!
Abi mermi değiştirmek çok uzun bunda. 2 saatte bir mermi değiştiriyor. Emir ne yapıyorsun?
Bir canı var adamın.
Anası bazuka.
Aa, arkamda.
İyi tam o adam var ya bir canlı kanka.
Arkamda.
Bir. Ama canını yükseltmiş olabilir.
Bu arada gençler daha video için.
Abi bana kill lazım. Hele şükür. Hadi.
Şu bombayı bir atamadım ya.
Emir sakin ve sessiz. Beyler Arsenal daha çok istiyorsanız 10 like'ınızı alırım.
Abi ben birisine saldırıyorum sonra geri geliyor.
Atladı bana ya. Kardan atlamazsın ama ya.
Atma lan atma.
Öl. Kafana buradan vururlar. Sana da vurarlar.
Lan kendimi de öldürdüm. Ah. Sonunda yeni silah. Canım çok az.
Aha aldım adamı.
Hadi. Nasıl lan? Gençler ya. Ben sıralamaya bile giremedim.
M40'ım var.
Ben girdim.
Ben de girdim.
Ben 5.yim.
Abi beni bak kaç kişi arkaladı biliyor musun? Beni herkes arkalıyor. Beni herkes arkalıyor. Bir kere önüme gelsiniz.
Aa, Emir'i gördüm.
La oğlum.
Abi ben bir mermi hakkım var. Bunu da tutturmam gerekiyor.
Aha.
Erenay'a tutturam. Oh.
Oo, Emir'miş.
Helal lan.
Yiğit ağzına burnuna kırayım Yiğit. Uuu.
Ya abi bizim şu BTH Bolu Butonu hile mi lan acaba?
Harbi ya, çok değişik oynuyor.
Emir ne haber?
Kanka gel bir headshot atayım sana.
Neyse annem.
Gel.
Ya tamam Emir. Dalıyoruz abi. Herkese. Ver bana şunu.
Ağlama oğlum.
Ya dur oğlum.
Ağlıyorsun.
Neyse tamam, sakin.
Olsun oğlum.
Sakin. Aa.
GG.
Kim öldü? He.
Adam.
Bizdenmiş lan bu adam. Evet ki.
GG. GG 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 GG.
8. oldu bu, yuh ya.
Hop. Taktik.
Videoyu burada bitirelim mi?
Niye?
Tamam, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.